Oh, I'ma light this shit up. Like, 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 light this shit.
Herkese selamlar gençler, ben Fetris. Bugün sizlerle birlikte Livik'te yargı dağıtacağız. Ama önce silah almam gerekiyor. İnşallah adam atlamıştır. Şöyle hızlıca lootlayalım burayı. Daha deminden beri video denemelerinde ölüp ölüp duruyoruz. İnşallah bu el ölmeyiz. Gerçi ölmezsek çok sevinirim ya. Adam var sanırım bir de. Dikkat et. Şu an çünkü ölmek son istediğim şey. Gerçekten bu videoyu yani YouTube'a atmak çok istiyorum. Hani adam var. Kaçta? Aldım ben ikisini. Botu aldım. Evet, bot şey bu. Aldım. M dördü var. Ben seni M dördünü Kes.
Allah Kur'an çarpsın adam.
Biliyorum.
Ne?
Biliyorum biliyorum. Hop. Video mu geliyor lan? Gel biraz beş el altı salsana. Ben çok az var. Oğlum nereye saldığını görebilsem misin? Uy. Geldik. Onu ya araca sakın binme. Adam araca sıçmış.
Efsane bir villama çıkarabilir mi sence?
Çıkartırız bence. Çok. Bakmasın da. Ah. Bok yedik şu an. Hop yat. E, sakın gösterme adamları. Hadi. Şey, vuramayacaksan gösterme sen ki.
Yo, bir tane H S attım adama.
Dur bekle, ben de M dört önce. Bir tane vurdum adama M dörtle. Cem can bassın. Adamın yakınına bomba attım baya. Göster. Bir tane daha vurdum adama. Rush'ta geliyor adama. Bir tane daha var.
Helal. Helal helal. Tamam mutlu burayı.
Valla adam beni sol kendi tarafına gelecek sanıp da birazcık ters ters yapayım dedim, biliyor musun? Fake atayım dedim.
Allah'ım. Şu lazeri ver artık. Teşekkür ederim. Evet, şu an sadece lazer için oynuyorum. Her şey lazer için.
Ne oynuyorum ya.
Ah. Faro çok vurdum da onu. Gel. Ki sonra adam bak bana sal.
Tamam.
Ölsem bile sal yani.
Böyle de maçı kazanırsa sana yeni bir dört çıkarım.
Sen bunun ikinci partisini çek. Tek partide olmuyor. Aldım. Arkadaşlar ikinci partide görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci partimizde beraberiz. İkinci partide eğlence modunda çekiyorum. Çünkü Livik'te gerçekten çok sıkıntı. Ee, şöyle sıkıntı, pususundan tut her şeysine doğru her şey var. Tecrübesi yağmuru geldi yani. Her şey gelebilir. Ama bana gelen silah bunlar. Bekle.
Tekrar camiden R kırk beş mi?
Şu an bu silahı aldığım için pişman mıyım, pişman değil miyim bilmiyorum. Ya oraya gitme, direkt öldürürler. Mesela bak şu an yanıma adam geldi. Sıçtı mesela benim. Hadi hadi gelme gelme, istemez. İstemem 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 istemem. Git bir şey bas bak. Görüşürüz. Ha gel kit buldum, al. Al. Ben kit attım, al. Silah ne? I cannot.
A K yok mu?
Aldım okey ki. Ben I can var sanırsın. Şu an sıç, sıçtık mı sıçmadık mı bilmiyorum. İkisi olabilir. Şu an yukarıdaki adam pusucu mu yüklemiyor? Sıçacak bize. Oğlum bekle, aynı yerden rushlamayalım değil.
Amına koyayım. Şu, şu an bir uzatış şarjörüm olsa var. Şey, Rush'la. Rush değil, Rush.
Aga
M dördü salsana.
be.
Hemen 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 geliyorum abim. Abime bir M dört spray mi dört X. Şu anda onlar bug'da olduğu için sıçtık. Adamlarda bir büyük avantaj var ya. Bug var. Adamlar hemen alanda da. Şu an yani o adamlar ne yapsak sıçtılar yani bize. Ya, şu... ya bak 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 bak. Uf, alacağım bunları ben, alacağım alacağım alacağım. No. Ya. Ay şimdi sizin ağzınızı sıçacağım. Alan, alan onlarda. Bir tane baymamız gerekiyor. Ciri. Ciri bak. Gel şuradan gel. Bak göstermeden gel ama. Bak adam, adamlar da aynısını yapıyor. Göstermeden yandan yandan gelecek. Neyse oğlum boş ver lan. Alanı onlara verdi ya. Adamları şu an şeyde kör oldum ya. Hayır. Şu an var ya. Bir daha göstersem. Rush'la. Rush'la değil, Rush'la.
Aldım. Relax, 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 relax. Nice, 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 nice. Nice, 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 nice. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Ya abi verdi bozuk M dört ya. Bunlar nereye gitti? Lan alak ya. Ya oğlum ya. Ya değil niye dümdüz şu an? Mal mısın sen? Ah, what the fuck? Aa, pusarak işe yaradı ilk kez. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim ya. Ya ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim senin. Ben ananı avradını sikeyim. Ya orospu çocuğu. Al.